şükür ve ibadetle mukabele edenler, kainat ağacının en nihayetlerinde bulunan zişuur meyveleridir. Ve başkaların o zişuurları memnun ve minnettar edip yüzlerini kendilerine çevirmesi ve görünmediğinden çabuk unutturulabilen hakiki mabutlarını ona, onlara unutturması, uluhiyetin mahiyetine ve kutsi maksatlarını öyle bir zıddiyettir ki hiçbir cihetle müsaade etmez. Kur'an'ın çok tekrar ile ve şiddetle şirki red ve müşrikleri cehennem ile tehdit etmesi bu cihettendir. İkinci hakikat, rububiyet-i mutlakadır. Evet, bütün kainatta, hususan zihayatlarda ve bilhassa terbiye ve iaşelerinde her tarafta aynı tarzda ve umulmadık bir surette, beraber ve birbiri içinde hakimane, rahimane bir dest-i gaybi tarafından olan bir tasarrufu an, elbette bir rububiyet-i mutlakanın tereşşuhudur ve ziyasıdır. İkinci hakikat, rububiyet-i mutlakadır. Evet, bütün kainatta, hususan zihayatlarda ve bilhassa terbiye ve iaşelerinde her tarafta aynı tarzda ve umulmadık bir surette, beraber ve birbiri içinde hakimane, rahimane bir dest-i gaybi tarafından olan bir tasarruf-ı an, elbette bir rububiyet-i mutlakanın tereşşuhudur ve ziyasıdır. Ve tahakkukuna bir bürhan-ı kat'idir. Madem bir rububiyet-i mutlaka vardır, elbette şirk ve iştiraki kabul etmez. Çünkü o rububiyetin kendi cemalini izhar ve kemalatını ilan ve kıymetli sanatlarını teşhir ve gizli hünerlerini göstermek gibi en mühim maksat ve gayeleri cüz'iyata ve zihayata temerküz ve içtima ettiğinden En cüz'i bir şeye ve en küçük bir zihayata kendi başıyla müdahale eden bir şirk o gayeleri bozar ve o maksatları harap eder. Ve zişuurun yüzlerini o gayelerden ve o gayeleri irade edenden çevirip esbaba saldığından ve bu vaziyet rububiyetin mahiyetine bütün bütün muhalif ve adavet olduğundan elbette böyle bir rububiyeti mutlaka hiçbir cihetle şirke müsaade etmez. Kur'an'ın kesretli takdisatı ve tesbihatı ve ayatı ve kelimatı, belki hurufatı ve heyatıyla, Kur'an'ın kesretli takdisatı ve tesbihatı ve ayatı ve kelimatı, belki hurufatı ve heyatıyla mütemadiyen tevhide irşadatı bu büyük sırdan ileri gelmiştir. Üçüncü hakikat kemalattır. Evet, bu kainatın bütün ulvi hikmetleri, harika güzellikleri, adilane kanunları, hakimane gayeleri, hakikat-ı kemalatın vücuduna bedahetle delalet ve bilhassa bu kainatı hiçten icat edip her cihetle mucizatlı ve cemalli bir surette idare eden Halık'ın kemalatına ve o Halık'ın ayne-i zişuuru olan insanın kemalatına şehadeti pek zahirdir. Üçüncü hakikat kemalattır. Evet, bu kainatın bütün ulvi hikmetleri, harika güzellikleri, adilane kanunları, hakimane gayeleri, hakikat-ı kemalatın vücuduna bedahetle delalet ve bilhassa bu kainatı hiçten icat edip her cihetle mucizatlı ve cemalli bir surette idare eden Halık'ın kemalatına ve o Halık'ın ayne-i zişuuru olan insanın kemalatına şehadeti pek zahirdir. Madem kemalat hakikati vardır ve madem kainatı kemalat içinde icat eden Halık'ın kemalatı muhakkaktır ve madem kainatın en mühim meyvesi ve arzın halifesi ve Halık'ın en ehemmiyetli masnu'u ve sevgilisi olan insanın kemalatı haktır ve hakikatlidir.
Elbette bu gözümüz ile gördüğümüz kemalli ve hikmetli kainatı fena ve zevalde yuvarlanan ve neticesiz olarak tesadüfün oyuncağı, tabiatın melabegahı, zihayatın zalimane mezbahası, zişurun dehşetli hüzüngahı suretine çeviren ve asarı ile kemalatı görünen insanı en biçare ve en perişan ve en aşağı bir hayvan derekesine indiren ve Halık'ın ayne-i kemalatı olan bütün mevcudatın şehadetiyle nihayetsiz kemalat-ı kutsiyesi bulunan o Halık'ın kemalatını setredip perde çekerek, o Halık'ın kemalatını setredip perde çekerek netice-i faaliyetini ve hallakiyetini iptal eden şirk elbette olamaz ve hakikatsizdir. Şirkin bu kemalat-ı ilahiyeye ve insaniye ve kevniyeye karşı zıddiyeti, o kemalatları bozduğu ikinci Şua Risalesinin üç meyve-i tevhide dair birinci basam, birinci makamında kuvvetli ve kat'i deliller ile ispat ve izah edildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. Dördüncü hakikat hakimiyettir. Evet, bu kainata geniş bir dikkatle bakan, kainatı gayet haşmetli ve gayet faaliyetli bir memleket, belki idaresi gayet hikmetli ve hakimiyeti gayet kuvvetli bir şehir hükmünde görür. Her şeyi ve her nevi birer vazifeyle musahharane meşgul bulur. Dördüncü hakikat hakimiyettir. Evet, bu kainata geniş bir dikkat ile bakan, kainatı gayet haşmetli ve gayet faaliyetli bir memleket, belki idaresi gayet hikmetli ve hakimiyeti gayet kuvvetli bir şehir hükmünde görür. Her şeyi ve her nevi birer vazife ile musahharane meşgul bulur. Velillahi cunudus semavati vel ard ayetinin askerlik manasını ihsas eden temsiline göre zerrat ordusundan ve nebatat fırkalarından ve hayvanat taburlarından ta yıldızlar ordusuna kadar olan Cunud-u Rabbaniye'den O küçücük memurlarda ve bu pek büyük askerlerde hakimane tekvini emirlerin, amirane hükümlerin, şahane kanunların cereyanları bedahetle bir hakimiyet-i mutlakanın ve bir amiriyet-i külliyenin vücuduna delalet ederler. Madem bir hakimiyet mutlaka hakikati vardır, elbette şirkin hakikati olamaz. Çünkü lev kâne fîhimâ âlihetun illallahu lefesedetâ ayetinin hakikat kat'iyasıyla müteaddit eller müstebidane bir işe karışsalar, karıştırırlar. Bir memlekette iki padişah, hatta bir nahiyede iki müdür bulunsa, intizam bozulur ve idare hercümerc olur. Halbuki sinek kanadından ta semavat kandillerine kadar ve hüceyrat-ı bedeniyeden ta seyyaratın burçlarına kadar öyle bir intizam var ki zerre kadar şirkin müdahalesi olamaz. Hem hakimiyet bir makam-ı izzettir. Rakip kabul etmek o hakimiyetin izzetini kırar. Hem hakimiyet bir makam-ı izzettir. Rakip kabul etmek o hakimiyetin izzetini kırar. Evet, acizi için çok yardımcılara muhtaç olan insanın cüz'i ve zahiri ve muvakkat bir hakimiyeti için kardeşini ve evladını zalimane öldürmesi gösteriyor ki hakimiyet rakip kabul etmez. Böyle bir aciz, böyle cüz'i bir hakimiyet için böyle yaparsa elbette bütün kainatın maliki olan bir kadir-i mutlakın hakiki ve külli rububiyetine ve uluhiyetine medar olan kendi hakimiyeti kutsiyesine başkasını teşrik etmesi ve şerike müsaade etmesi hiçbir cihetle mümkün olamaz. Bu hakikat ikinci şuanın ikinci makamında ve Risale-i Nur'un birçok yerlerinde kuvvetli delillerle ispat edildiğinden onlara havale ediyoruz.
İşte yolcumuz bu dört hakikati müşahede etmekle vahdaniyet ilahiyeyi şuhut derecesinde bildi, imanı parladı. Bütün kuvvetiyle La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh dedi. Ve bu menzilden aldığı derse bir kısa işaret olarak birinci makamın ikinci babında La ilahe illallahul vahidil ahadul lezi delle ala vahdaniyetihi ve vücudi vücudihi müşahedetu azameti hakikati tebarüzü uluhiyetil mutlaka ve keza müşahedetu azameti ihatati hakikati tezahürü rububiyetil mutlakatil muktaziyeti lil vahde.